Merhaba, ben Azra Erkılıç.
Merhaba, ben Zeynep Ceren Erkılıç.
Vav Kuşağı Gazze grubu olarak birinci görevdeyiz.
İsraftan kaçınmak ve hayvanlara merhamet etmekle ilgili kısa bir video hazırladık.
Hazırsanız videoya geçelim.
Dur, atma! Araf suresi 31. ayetinde Allah, yiyiniz içiniz ama israf etmeyiniz. Muhakkak ki Allah israf edenleri sevmez diye buyurmuştur.
Ama bunları nasıl değerlendirebiliriz?
Bu ekmekleri sokak hayvanlarına vereceğiz. Böylece hem onların karnını doyuracağız hem de israftan kaçınmış olacağız.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim hayvanlara merhamet ederse ahiret gününde Allah o kişiye merhamet eder buyurmuştur.
İzlediğiniz için
Teşekkür ederiz.